İslam alemi de hepten uyuyor. Bir de o var. İslam alemi hepten uyuyor. Hemen burası gelmişken bir şeyi ilave etmek istiyorum. İslam alemi uyuyor. Bu millet ayağa kalkmadığı müddetçe de İslam alemi ayağa kalkamaz. İslam alemi ayağa kalkmadığı müddetçe de insanlık ayağa kalkamaz. İnsanlık ayağa kalkmadığı müddetçe de hayat ayağa kalkamaz. İşte dün gördük, Mısır'da olanları gördük, Gazze'de olanları gördük, Ukrayna'da olanları gördük, orada olanları gördük, burada olanları gördük. Bunlar hep insanlığın horul horul uyumasından kaynaklanıyor. Onun için yani e, bugün paylaştığım, gece paylaştığım bir şey var. E, hayat tefecilerinin yönettiği erdemsiz dünyada elsiz, dilsiz mahkumlarız. O prangayı yırtmamız lazım. Allah'tan dedim ya, Papa var, İslam alemi uyuyor, bizim hocalar uyuyor. Onun için mutlaka ilahiyat fakültelerine fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji dersleri konmalı. Bu çok ehemmiyetli ki ileriyi görebilsinler. Yoksa bu kafayla, kıyılıkallerle bin yıl önceki e, görüşle beraber ayağa kalkmamız mümkün değil. O bakımdan e, insan denemeleri yapılıyor.